Selam arkadaşlar, yine bir Bitcoin analizi ile birlikteyiz. Ee, Bitcoin analiz serilerimiz devam ediyor. Hemen Bitcoin'i yorumlamadan önce biz bundan önceki adımda neler yaptık? Tweetlerimi hemen şuradan göstermek istiyorum size. Ee, birinci göstermek istediğim tweetim bu. Ee, şu görmüş olduğunuz bir numaralı senaryo mu, iki numaralı senaryo mu diye e, bir tweet atmıştım. Tabii ki bu tweet sonrasında biz buradan işlemimizi de aldık. Bir long pozisyon yüz dört bin iki yüzde, yüz altı bin üç yüz yetmiş sekizde burada sonuç ortada, işlemden yüz altı bin üç yüz yetmiş sekizde kar realize ettim diye. Çünkü grafik burada bu kırmızı bölgeye kadar gelmişti. Buradan düşme ihtimali güçlenmişti. Ee, bunu da hemen işlemde yukarıya kadar değil de burada kapatmamız gerektiğini tweetine atmıştım. Daha sonra e, bu grafiğin devamına bakacak olursak şuradan hemen size göstereyim. Evet. O burası, bu kırmızı kutumuz da burası yüz altı bin dört yüz seviyesi. Fiyat bizim kapattığımız yerden sonra iki numaralı e, senaryomuz gerçekleşti ve doksan dokuza kadar, doksan sekize kadar fiyatta bir düşüş gördük. Çok güzel, ciddi bir düşüş oldu burada. on bin dolara yakın bir düşüş gerçekleşti. E, tabii ki tek takip ettiğimiz grafik bu değildi. Bu fiyat bu şekilde böyle düşerken hani buradan düşmesi e, gerekebilir. Buradan düşeceğini söylediğimizde şuradan hemen size örnek göstereyim. Burada fiyatın tekrar e, kırmızı kutuya kadar çıkabileceğini bir önceki tweetimizde zaten onu görürsünüz. Oradan da tekrar düşebileceğinden bahsetmiştik burada arkadaşlar. E, peki bundan sonra Bitcoin'de neler yapacağız? Kırmızı alanda belki bir konsolide görebiliriz. Burada yapacağı aşağı veya yukarı yönlü kırılma ile long veya short alacağız. Takipte kalınız demiştim. Fiyat buraya geldi. Burada e, artık aşağıya doğru kırılımını verdi. Verdiğinde de aşağı doğru düşeceğinden buradan bahsettik. Şu şekilde hemen. Daha sonra bahsettiğimiz yerden fiyat düşmeye başladığında doksan dokuz bin civarlarına geldiğinde arkadaşlar yeni bir tweet attım. Ee, Bitcoin için dönüş arayacağımız yer bellidir. Yeşil çizgilere alarmlarımı bıraktım. Oralarda minimum on beş M veya saatlik dönüşler arayacağım. Yani bu yeşil kutumuz, yeşil çizgilerimizin olduğu bölgeden fiyatın tekrar yükselmesini bekliyordum. Şu an bu grafiğin devamı olarak da şunu göstereyim size. Bu yeşil bölgemiz alarm kurduğumuz ve fiyatta dönüş arayacağımız bölgelerde burasıydı. Buraya, buradan yüz bin beş yüzden yüz on bine kadar çıkan bir Bitcoin, yüz on bin civarından tekrar bizim bu işaretlediğimiz yerden itibaren yeşil kutuya kadar doksan dokuz on altına kadar düşen bir Bitcoin. Dönüş arayacağımız yer dediğimiz bir yer burası. Buradan tekrardan bizim yeşil kutuya gelen bir Bitcoin var önümüzde. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız şey yine belli. Burada işlemlerimizden kar realize etmemiz gerekir. Long işlemde olan arkadaşlar için söylüyorum. Yakın stoplu durmanızda çok fayda var. Yeniden buradan düşmeye başlar ise yeni bir dip yapmak isteyebilir. Şayet bu yeşil kutumuz, bu kırmızı işaretlediğim işaret gibi eğer ki buradan yukarıya sert bir mum ile geçilir, şuradaki mum ile geçilir ve burada bir müddet konsolide olup bir likit alımına gelirse long almayı planlıyorum veya longu olanlar ekleme yapabilirler. Tekrar yukarıya doğru bir yükseliş bekleriz bundan sonra. Şu an bizim meşhur bu yeşil e, box'ımıza kadar geldi. Buraya kadar değerlendiren herkesi tebrik ederim. Fiyatta arayacağım şey şu an budur. Burayı bilemeyiz. Yani geçecek mi? Buradan geri düşecek mi? Buralar temkinli olmamız gereken bölgeler arkadaşlar. Bitcoin için analizim de bu şekildedir. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.